Merhaba, Nerdeyiz videomuzun bu bölümünde neredeyiz? Yıllık 80 milyon kişiye ulaşan turist sayısı ile dünyada en çok ziyaret edilen şehir Barcelona'dayız. Videoya başlamadan önce belirtmeliyim ki bu yıllık turist sayısından yerel halk artık şikayet eder olunca Barcelona'ya bir sınırlandırma ile yıllık turist kotası konması bile tartışılmıştır. Tüm dünya ülkesine turist çekebilmek için milyonlarca dolarlık yatırım ve reklam yapmaya çalıştığını düşündüğümüzde Barcelona'nın bu konuda ne kadar farklı bir şehir olduğunu anlamak için de yeterli bir örnek olabilir. İspanya'da Katalonya Özerk Topluluğu ve Barcelona ilinin merkezi İspanya'nın ikinci büyük kentidir. Kendine özgü kültürü ve güzelliğiyle ün yapan Barcelona'nın Gaudi'nin başını çektiği modernizm akımıyla planlanmış 1900'lerden kalma ızgara planlı modern bölümü ilgi çekmektedir. Yaygın dili Katalancadır. Kısaca ve hızlıca Barcelona'nın tarihini anlatmamız gerekirse, söylentilere göre M.Ö. 3. yüzyılda Kartacalılar tarafından eski bir İberya kenti üzerine kurulmuştur. M.Ö. 218'de Romalılar tarafından fethedilmiş. 717 dolaylarında Endülüs Emevi Devleti'nin topraklarına katılmış. 801 yılında 1. Louis, namı diğer Dindar Louis kenti Endülüs Devleti'nden alarak kendi topraklarına katmış ve kentin adı da büyük bir olasılıkla Kartaca'nın ünlü yönetici ailesi Barkaslardan gelmektedir. Ve şimdi Barcelona'daki ilk durağımızda neredeyiz? Tabii ki Barcelona'nın belki de en önemli mimari yapısı ve kentin simgesi olan devasa Sagrada Familia Kilisesi'ndeyiz. Yapımına 1882 yılında Mimar Villar tarafından başlanmış olup bir yıl sonra ünlü Katalan mimar Antoni Gaudi görevi devralmıştır. Fakat Gaudi'nin ömrü ancak kilisenin ön cephesi ve planlanan 18 kuleden 8'ini tamamlamak için yetmiş olup, gotik tarzın örneği olan ünlü kilise hala tamamlanamadığı ve 136 yıl sonra bile hala inşaat halinde olduğu için bitmeyen kilise olarak bilinmektedir. Tabi bitmemesinin sebeplerinden bir tanesi de kilisenin turistik gezilerden ve bağışlardan oluşan kazançlar ile inşaatın bitirilmeye çalışmasından kaynaklanmaktadır. Şu anda ise 2026 yılında, yani yaratıcısı Antoni Gaudi'nin 100. ölüm yıl dönümünde tamamlanarak ona ithaf etmek için yoğun bir çaba gösterilmektedir. Tamamlandığında ise gezegenin en yüksek kilisesi olacaktır.
Mercenarios y fascistas, ay Carmela, ay Carmela. Mercenarios y fascistas, ay Carmela, ay Carmela.
El ejército del Ebro, rumba la rumba la rumba la. El ejército del Ebro, rumba la rumba la rumba la. La otra noche el río cruzó, ay Carmela, ay Carmela.
Barcelona'yı tanımlarken mimari dehalar şehri demek mümkündür. Tabi bu durumda Antoni Gaudi'nin de dehasının en büyük göstergesi olan Park Güell'de görmeden ve anlatmadan olmaz tabi. O zaman şimdi neredeyiz? Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan Park Güell yani Gaudi'nin bahçesindeyiz. Ünlü Katalan mimar Antoni Gaudi 74 yıllık yaşamına sayısız eser sığdırdı. Ancak şüphesiz bunlar arasında en etkileyici olanları Sagrada Familia Bazilikası ile rengarenk Park Güell'dir. Yapımı 14 yıl süren ve aslında yarım bırakılan Park Güell, Barcelona'daki turistik lokasyonlar arasında en önemlilerinden bir tanesidir. Dönemin zenginlerinden Eusebio Güell'in Mimar Gaudi'ye Barcelona'nın yüksek bir tepesinde içerisinde evler, çeşitli sosyal etkinliklerde toplanmak için bir meydan, bahçeler ve başka ortak kullanım alanlarını da içeren bir şehir siparişi vermesiyle başlamış. Şehrin yapımı 1914 yılında yarım bırakılmış. Yapımı bitirilebilen iki ev, meydan, 3 viyadük, sütunlu salon, Gaudi'nin kendi evi de dahil bu yarım kalan haliyle bile nefes kesici güzellikte olan bu sıra dışı eser 1922 yılında halka açık bir parka çevrilmiş. Burayı bu kadar özel ve güzel yapan şey ise başka hiçbir yerde göremeyeceğiniz sıra dışı mimarisi, renkleri, desenleri, Gaudi'nin dehasını gösteren sıra dışı bir tasarım olmasıdır. 1984 yılında UNESCO Kültür Mirası arasına alınmış, görülmeye değer bir eserdir. Parkın içinde Gaudi'nin kendi yaşamış olduğu evin içini de gezmeniz mümkün. Normalde Park Güell'e giriş ücretsiz ancak Gaudi'nin evi için bir bilet almak gerekiyor. Bu da 5 euro civarında. İşin enteresan tarafı ise evin içine girdiğinizde göreceğiniz şey, bu denli sanat harikaları yaratan bir mimarın kendi yaşamış olduğu evin ise oldukça sade bir mimariyle yapılmış olmasıdır. Ve şimdi neredeyiz? Katalonya Tarih Müzesi'ndeyiz. Barcelona'da Katalonya Tarih Müzesi'ni ziyaret ederek Katalonya'nın tarihine tanıklık etmenize yardımcı olacak birçok etkileşimli sergi, model, tablo görecek, Franco'nun diktatörlüğüne tanık olacak, bölgede yaşamış mağara adamları hakkında bilgi edinecek ve Orta Çağ dönemlerinde bir ata bineceksiniz.
Ve şimdi neredeyiz? 24 Eylül 1957 tarihinde açılan 99.354 seyirci kapasitesiyle dünyanın en büyük 6. Avrupa'nın ise en büyük futbol stadyumu Barcelona'nın mabedi Nou Camp'tayız. Nou Camp, Barcelona şehrinde bulunan La Liga'nın ve de dünyanın en önemli takımlarından Barcelona Futbol Kulübü'nün iç saha maçlarını yaptığı stadyumdur. Aslında buraya gelirken stadın boş halini bile görmeye razıydık. Barcelona ürünleri satan bir standta yarına Barcelona Valencia maçı olduğunu ve o standta bilet satışının da yapıldığını gördük. Bu büyük şans ayağımıza kadar gelmişken kaçırmak olmaz tabii diyerek Türkiye'deki mantığa göre yeni açık tarafından biletimizi aldık ve yerimizi kendimiz belirlediğimiz için kaleye en yakın bir bölge seçtik. Çünkü stat Avrupa'nın en büyük stadı olmasından dolayı üst kısımlardan futbolcuları yakından görme ihtimali olmayacaktı. İlk yarıyı Barcelona'nın bizim oturduğumuz tarafa doğru oynadığını da düşünürseniz yine şansımıza Messi, Suarez gibi yıldızları, ayrıca Arda Turan'ın da ilk 11'de olduğu maça denk gelerek bu oyuncular ile aramızda 100-150 metre mesafeden Avrupa'nın en büyük efsane stadında dünyanın gelmiş geçmiş en büyük futbolcuları arasındaki Messi'yi canlı kanlı izlemeyi, 7-0'lık Barcelona'nın üstünlüğüyle biten bol gollü bir maça denk gelmeyi, şans bir yana keyfine ancak anlatılmaz yaşanır bir duygu diye ifade edebilirim.
Son olarak Barcelona'ya gelmişken mutlaka bir opera deneyimini yaşamanızı da şiddetle önermek isterim. Açıkçası opera konusunda sempatisi olmayan birisi olarak ben hayatımda ilk defa operayı burada izlemiş oldum. Operayı sevip sevmemenizin bir önemi olmayıp sahnedeki oyunculuğun büyüleyiciliğinin yanında sadece opera salonundaki zenginlik, sanat ve mimariyi bile izlemenin keyfi bir ömür unutamayacağınız bir deneyim olacaktır diyerek Barcelona şehrindeki final görüntülerimizle sizleri baş başa bırakıp videoyu burada sonlandırıyor. Bir sonraki durağımızda görüşmeyi umut ediyor. Sevgiyle kalmanızı temenni ederek hoşça kalın diyorum.
Terraza presente. Bienvenido.